Devlet Çoksesli Korosu'nca hazırladığımız koro söyleşilerinde yeni bir bölümde yine birlikteyiz. Yine bir konsere yaklaşıyoruz ve onun hazırlıkları sürüyor ve bu fırsattan istifade bu konseri birlikte gerçekleştireceğimiz sevgili Volkan Akkoç'la bu söyleşiyi yapmayı istedik. Ve çok güzel, çok teşekkürler. Bize minik bir sürprizle güzel bir tatlı bir giriş imkanı sağladın.
Ben teşekkür ederim. Konser repertuarımızdan aynı zamanda
Değil mi? Yani Chilcott, A Little Jazz Mass, Agnus Dei.
Jazz Mass, aynen. Aynen, son bölümü.
Repertuarı da uzun uzun konuşalım, konuşacağız.
Hı hı.
Özellikle senin eserlerin var, bu Jazz Mass var.
Hı hı.
Öncelikle tabii ki hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Yani Devlet Çoksesli Korosu'yla tanışıklığın yeni değil. İlk kez bu konserde tam bir konseri birlikte yapacak olsak da daha önce de küçük birlikteliklerimiz oldu.
Hı hı. Evet.
Bizim için keyifli bir şey.
Benim için de çok keyifli. Aslında ilk tanışmamız Kültür Bakanlığı'nın koro eseri, koro bestesi yarışması sayesinde olmuştu. 2018 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. İkincisi düzenleniyordu. Yunus Emre metni divandan Aşkından Yanar Yüreğim isimli metni bestelemiştim ve o yarışmada birinci olmuştu. Daha sonra Devlet Çoksesli Korosu bunu seslendirdi, premierini yaptı. Yakın zamanda bu sene, geçen sene Mart ayında oldu diye hatırlıyorum. O da çok güzel bir deneyimdi benim için.
Evet.
Devlet Çoksesli Korosu'nun güzel sesinden bunu duymak. Bir sonraki senede Yağmur Gemileri, Attila İlhan şiiri ile üçüncü oldum aynı yarışmada. Ve bu konserimizdeki eserlerden biri de o olacak. Onun dışında daha önce buraya gelen Ragnar Rasmussen'in şeflik masterclass'ına katılmıştım. O masterclass'ta da sizinle birlikte çalışma imkanı olmuştu. İlk defa şef olarak orada karşı karşıya gelmiştik.
Tabii şunu da söyleyelim, yani masterclass'a katılmadan önce de zaten şefliğini, ya bunu bir kere bir altını çizmek lazım.
Hı hı.
Bazen şöyle anlaşılabiliyor, masterclass'a katılan bir kişi bir şeyler öğrenmek değil aslında, bunun altını çizmek lazım. Yani genelde masterclass'lara katılanlar rüştünü ispatlamış olanlar oluyor. Dolayısıyla da sen de belli bir kariyeri, belli bir birikimi sağlayarak o gün oradaydın. Genelde masterclass, yani ustalık sınıfı diyelim.
Bu genel çok doğru, çok doğru. Bu genellikle öyle algılanıyor ama aslında unutulmaması gereken şey insan hayatı boyunca öğreniyor. Bu profesyonel kariyeri içerisinde de bu öğrenme sürecinden, öğrenme hevesinden, isteğinden vazgeçmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle bizim gibi sanatla uğraşan insanların, çünkü sürekli bir yenilik ortaya çıkıyor. Bunu dünya çapında, dünya bazında takip etmek gerekiyor ki karşılıklı olarak orkestra, koro, şef ilişkisinin sürekli daha üst seviyelerde seyretmesi için çok gerekli olduğunu düşünüyorum.
Evet, bir de tabii ki şüphesiz şunu da belirtmek lazım. Müzikte gerçekten ustadan el almak, usta çırak demeyelim ama ustadan el almak, o alanın ustası kişiden, onun birikimlerinden, görüşlerinden faydalanmak adına zaten dünyada bütün büyük isimlerin bunu yaptığını görüyoruz ve insanlar sıraya giriyorlar.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte Devlet Çoksesli Korosu'nun bu yaptığı ustalık sınıfı diyelim. Bu çalıştayda bestecilerimizin, şeflerimizin, koro müziğine ilgili olanların gerçekten ilgi gösterdiği bir etkinliğe dönüştü.
Hı hı.
Ve ne güzel ki işte yollarımız kesişiyor, oradan ilişkiler başlıyor ve daha sonraya taşınıyor.
Hı hı.
Bugün bu hafta seni burada ağırlıyor olmaktan dolayı mutluyuz. Gerçi sadece bizimle yapacağın konser değil, aynı zamanda farklı yoğunlukların da var. Amadeus da burada, Ankara'da.
Evet, Amadeus Ankara turnesine geldi.
Evet. O da çok ilgi görüyor, bunu biliyoruz. Hala izleyemedik.
Evet.
Maalesef izleyebilen şanslı azınlıklar arasında değiliz.
<laughs>
İnşallah en kısa zamanda bir tanıdığım var deyip girmeyi <laughs> düşünüyorum.
İnşallah Nisan ayında bir daha. <laughs> İkinci gelişimiz Amadeus'a da Ankara'ya.
Umarım onu da izleyebiliriz.
4 günlük turne Congresium'da 3200 kişilik salon ve 4 günde biletler tükenmiş oluyor bir ay öncesinden.
Yani müthiş bir kadrosu var, eser müthiş.
Gerçekten
Senin de topluluğu çok iyi çalıştırdığını da biliyoruz.
öyle, müzik direktörlüğünü aynen hem koromuz hem orkestramız var.
Evet.
Ben de canlı olarak yönetiyorum oyun esnasında.
Şimdi orada genel müzik direktörlüğünü yapıyorsun. Aynı zamanda üniversitede ders veriyorsun. İşte çeşitli koroları çalıştırıyorsun. İstanbul Devlet Opera Korosu'nun şefisin aynı zamanda.
Evet.
Ve bir yandan beste işlerin var, beste çalışmaların var.
Hı hı.
Bunu da özellikle koro müziğine yönlendirdiğinin farkındayım.
Evet, yani vokal müziği diyelim aslında. Vokal müziğine her zaman ilgim oldu. Hem akapella koro hem eşlikli koro ve şan alanında da belli şarkılar, oda müziği şarkıları diyebiliriz. İşte Afşar Timuçin şiirlerinden, Aziz Nesin şiirlerinden, Orhan Veli'den, bir sürü farklı şairimizden belli bestelerin belli stillerde besteler yapmaya çalışıyorum. Bunların da seslendirme imkanı oluyor. Bu çok büyük bir lüks besteci için. Kendi yazdığını duyabilmek. O yüzden çok şanslı hissediyorum kendimi. Özellikle Devlet Çoksesli Korosu gibi büyük bir birikim, büyük bir geleneğin temsilcisi olan bir koronun, 33 senelik bir koronun Türkiye'de benim eserimi seslendiriyor olması ve bu Yağmur Gemileri eserimin de bu konserde ilk defa premieri olacak, ilk seslendirilişi olacak. Bu da ayrı bir gurur kaynağı benim için.
Yani evet, Devlet Çoksesli Korosu'nun aslında kendini övme açısından bakmamak lazım. Şunu ifade etmek istiyorum. Yani bu beste yarışması Devlet Çoksesli Korosu'nun ön ayak olduğu ve Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen beste yarışması, çok sesli koro müziği beste yarışması hakikaten çok güzel eserleri Türk müziğine ve dünya müziğine belki onu diyebileceğiz, kazandırmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu bizi mutlu ediyor. Yani bestecileri heveslendiren, motive eden bir şeye dönüştü galiba, değil mi?
Kesinlikle, yani sadece bu beste yarışması değil, işte ustalık sınıfı, beste yarışması, yabancı bestecilere Türk metinlerinin verilip besteletilmesi, yani Türk koro müziği açısından gelenek yaratmış ve gelenekle gelen bir koronun koro kültürü açısından da farklı gelenekleri yaratıp onu gelenekselleştirme yolunda girişimleri çok değerli. Bu girişimlerin hepsi neredeyse 4-5 sene olmuş, artık gelenek diyebileceğimiz seviyeye gelmiş halde aynı zamanda.
Evet, yani doğru söylüyorsun. Yani yabancı bestecilere Türk şairlerinin sözlerinden yola çıkarak beste yaptırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Efendim işte Türkiye'deki bestecilere bir imkan sağlıyoruz.
Hı hı.
Aslında galiba Devlet Çoksesli Korosu şöyle bir şey de yüklenmiş durumda. Sadece bir koro sahneye çıkıp şarkı söylemiyor.
Hı hı.
Ülkenin müzik hayatına da ciddi ve kalıcı katkılar yapmak sorumluluğu var yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu konularda genellikle çok önemsediğim bir şey benim. Gelenek. Belki bizde biraz eksik olduğunu söyleyebileceğim bir şey. Ama bu alanda gerçekten koro müziği alanında bu geleneğin hem sene bazında bir kanıtı Devlet Çoksesli Korosu, hem de bu son 5-6 senedir yaptığı girişimlerle Türk koro müziğini dünya çapında tanınması ve evrensel ölçütlerde insanların buna rağbet göstermesi bağlamında yepyeni bir gelenek oluşturuyor. Bu hakikaten ülkemiz adına, Türkiye adına çok onur verici bir durum.
Yani ben de açıkçası bunun bir parçası olmaktan, yani bu topluluğun bu yönden bir parçası olmanın gururunu hissediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Galiba şöyle bir şeyi de ifade etmek doğru olacak. Devlet Çoksesli Korosu işte Burak Onur Erdem'in de yönlendirmesiyle çağını yakalamakta, çağında bir gelenek oluşturuyor da diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü topluluklar, müzik dinamik bir sanat. Yani çağa göre, döneme göre yenilikler taşıyor, barındırıyor, yenilikler yaşanıyor ve buna seyirci kalmamak lazım.
Öyle.
Galiba bizim de bütün bu işlerin toplamında bu anlamda bir çağı yakalama heyecanımız ve hevesimizin olduğundan bahsedebiliriz.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Gerçekten konserin repertuarında geleceğim. Öncelikle şeyi de söyleyelim tabii, 5 Mart Cumartesi saat 8'de Tarihi Salon'da bu konseri yapacağız.
5 Mart Cumartesi. Hı hı. Evet.
Biletini al üzerinden de izleyiciler biletlerini alıp bu konseri kaçırmasınlar diyorum. Gerçekten ilginç bir repertuar diyebilirim. Biraz karma bir repertuar olduğunu söyleyebiliriz ve isminden başlayalım.
Evet. Evet, ismi Umudun İzinde.
Evet, bu isim senin tercihin.
Evet, bu isim benim tercihim. Çünkü söylediğimiz bütün metinler aslında baktığımızda konser repertuarından biraz bahsederek başlayayım. Barok dönemden günümüze kadar uzanan ve farklı coğrafyaların bestecilerinden aslında karma bir repertuar. Ama ortak özelliği bu repertuarın bestecilerin o metinlerin içinde aradığı şey, aradığı umut. Onun için Umudun İzinde başlığı aslında biraz da günümüzle alakalı bakarsak biraz pandemi sonrası diyebileceğimiz bir süreç içinde olduğumuzu varsayarsak pandemi sürecinde normal hayata dönme, normal pratiklerimize dönme alışkanlığına olan umudumuzun bu repertuar, bu müziklerle birleşmesi olarak aslında günümüzde de kafamda hep düşündüğüm şey o geleceğe dair olan umut. Onun için o umudun izinde başlığı hem günümüzün reel hayatındaki yaşadığımız dönemi yansıtıyor. Bir yandan da bestecinin de bir bestecinin bir metni bestelerken ortaya çıkacak ürüne giden yolda düşüncesi, üretim süreci ve bir umudun peşinden gitmesi aslında hep etkilemiştir beni. O süreçle bu süreci bir arada düşünerek Umudun İzinde diye bir başlık geldi aklıma konserin başlığında.
Çok güzel bir isimlendirme. Öncelikle bunun için tebrik ediyorum. Hakikaten ihtiyacımız olan her zaman ve kaybetmememiz gereken bir şey.
Kesinlikle.
Kaybetmememiz gereken bir şey.
Kesinlikle.
Aslında insanlığın da hep işte göçler olmuş, oradan oraya kültürler arası ilişkiler vesaire baktığın zaman hep bir umutla yola çıkılmış.
Hı hı.
Hep bir umutla bir yerlere varılmak, yeni bir hayat, yeni bir anlayış ya da mevcut durumdan kurtulma umudu.
Hı hı.
Dolayısıyla da aslında belki insanlık açısından çok önemli unsurlardan bir tanesi, çok önemli ögelerden, olgulardan bir tanesi diyebiliriz.
Hı hı.
Bu yüzden de ben özellikle açıklamanı istedim.
Hı hı.
Yani Umudun İzinde ismini koymuş olman hakikaten çok anlamlı. Peki şimdi biraz da repertuardan bahsedelim.
Repertuar barok dönemden.
Öncelikle şunu söyleyeyim, yani senin eserlerinin yer aldığı bir repertuar, biraz önce bahsettin, bir birincilik, bir de üçüncülük ödülü sahibi iki eserin var repertuarda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Önceliği bunlara verelim.
Tamam.
Biraz özellikle senin eserlerini senin ağzından dinleyelim.
Tamam.
İzleyenler de bir bestecinin ağzından kendi eserlerini duysunlar istiyorum.
Tabii zevkle. Şimdi önce o zaman
Aşkından yanar yüreğim. Evet, bunun
Aşkından Yanar Yüreğim bir Yunus Emre metni. Burada aslında belli motiflerle başlayıp o Yine aslında umudun izinde dediğim şeyle çok bağlantılı. O Tanrı'ya ulaşma yolunda Yunus Emre'nin kendi tahayyülü, kendi kurduğu yol diyebiliriz. O yol içindeki arayışını aslında müziklendirmeye çalıştım. Bunu yaparken de belli makamları kullanarak, işte Hicaz gibi, Sabah gibi makamları kullanarak belli sözlerin özellikle üstünde durmaya çalıştım. Kendini aslında tekrar eden birçok şey var eser içerisinde. Küçük küçük motiflerle başlayıp farklı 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 ve eserin en sonunda bütün bu motiflerin birleştiği farklı partilerde hepsinin bir anda söylenildiği bir yere ulaşıyor. Aslında bu baktığımız zaman bir yolda, bir var olan bir yol üstünde bir sürü insanın çıktığı ama o yolun dallanarak, budaklanarak farklı yollara ayrıldığı bir umuda doğru giden, o umudun izini bırakmadan onun peşinde sürüklenen ve sonunda bir araya gelen ve bir arada bunu yansıtan bir sesler bütünü. Aslında polifonik müzikle, çok seslilikle de fikir olarak bana çok yatkın ve cazip gelmişti.
Koro dedi, yani araya giriyorum ama Devlet Çoksesli Korosu'nun da genel anlamda tınısına çok uyan bir eser oldu. Biz de onu söylemekten çok büyük keyif aldık. Peki Yağmur Gemileri ilgili ne söyleyeceksin?
Yağmur gemileri bambaşka bir şey. Çünkü yağmur gemilerinin yarışması 2019 yılında yapılmıştı. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışının 100. yılı anısına yapılıyordu. Ben de buna uygun bir şiir aslında bulmaya çalışıyordum. Yağmur gemileri çok simgesel anlatımları olan içinde ve o Cumhuriyet'in ilk dönemindeki o devrimci ruhu taşıyan, içinde işte bir sürü, şimdi şiirin tamamını okumayayım, konsere kalsın.
Evet.
İçinde o dinamizmi tutan ve benim de bunu bu şekilde bestelemeye çalıştığım, içinde farklı farklı bölümlerin olduğu, yine belli söz öbeklerinin, belli anlamların, aslında alt anlamların diyebiliriz. Ortaya benim anlamlandırma şeyimle ortaya çıkmış bir eser oldu. Biraz uzunca.
Şunu da söylemek lazım, yani seslendiren taraftan bir değerlendirme olsun izninle. Artikülasyon açısından gerçekten kolay. Yani daha doğrusu bir koronun en büyük ne diyeyim, handikaplarından biri sözlerin karşıya doğru olarak anlaşılır gitmesi.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için bazen eser yardımcı olmayabiliyor.
Hı hı.
Sizin ekstra çaba göstermeniz gerekiyor sanatçı olarak sahnedeki, ama senin eserinde bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani bir ritmik yapısı, evet.
Teşekkür ederim. O benim çok önemsediğim bir şey yazarken hem ses aralığı olarak söylenebilir olması, hem yatay olarak bir partinin müzikal duyulması bir araya geldiğinde de aslında günümüz estetiği diyebilirim. Yani günümüz estetiği demek belki çok doğru olmaz ama benim kendi birikimimden gelen ve aslında bugünü de yansıtan bir estetik durumundan bahsedebilirim bundan genel olarak. Ve prozodiye çok önem veriyorum.
Peki, evet, gerçekten prozodi konusundaki hassasiyetin bu eserin başından sonuna kadar çok dikkat çekici diyebilirim.
Hı hı.
Umuyorum ki ve biliyorum izleyiciler de çok keyifle dinleyecekler bu eserleri. Peki, repertuarın diğer eserlerine gelelim ve şeyi de sona bırakalım.
Repertuarım
Bir küçük örnek verdiğimiz Chilcott'un küçük bir caz mesini en sona bırakarak konuşalım repertuarın kalanını.
Little Jazz Mass. Aynen. Tamam. Barok döneminde Lotti ile başlıyoruz. Crucifixus çok gerçekten 8 ses için yazılmış. Ve o polifoniyi çok net bir biçimde anladığımız dini bir eser aslında teksti itibariyle. Daha sonra romantik döneme geliyoruz, Bruckner'e. Christus Factus Est yine koro dünyasında, bütün dünyada çok meşhur olan motetlerinden bir tanesi. Daha sonra şimdi böyle hızlı hızlı düşününce de Fauré var.
Fauré var.
Fauré zaten sizin ezbere bildiğiniz Cantique de Jean Racine.
Söylemekten de çok zevk aldığımız eserlerdendir.
Çok zevk aldığınız bir sürü konserinizde, hatta ustalık sınıfında da gelen şeflerin yönettiği, çalıştığı eserlerden bir tanesi.
Evet.
Benim için de ayrı bir önemi var, ayrı bir değeri var müzikal olarak.
Rahmaninoff var.
Rahmaninoff var, onun Vesperlerinden aslında bir Ave Maria teksti olan Rusçası Bogoroditse Tievo. Ve sonrasında Little Jazz Mass, yani küçük bir caz missası. Sadece kadın korosu için yazılmış bir eser Bob Chilcott tarafından.
Bu eseri de başka bir konuyla hemen ilişkilendireyim. Sonra tekrar dönelim esere istersen. Çalıştırdığın bir de kadın korosu var.
Evet, evet.
Kurduğun ve çalıştırdığın, çalıştırmayı sürdürdüğün, yani epeydir de konser yapıyorsunuz.
Hı hı. 2014 yılında Sirene, 2014 yılında İstanbul Üniversitesi'nde koro dersini yürütürken oradaki öğrencilerimle beraber yola çıktığımız, 10 kişiyle yola çıktığımız bir kadınlar korosu.
Evet.
Polifonik anlamda belki Türkiye'de ilk demesek de çünkü daha önce örnekleri var ufak tefek ama sürdürülebilirlik açısından hala aktif bir şekilde hayatına devam ediyor. Bu anlamda bir ilk olduğunu söyleyebilirim. Bu eserin, bu küçük bir caz misası, Little Jazz Mass'in şöyle bir önemi var benim için. Sirene kurulduğunda 2014 yılında ilk çalıştığımız ve ilk konserimizde söylediğimiz ilk parçamızdı. Öyle bir anlamı var.
Aslında galiba biraz da eser gerçekten, şimdi senin ağzından dinleyelim ama şimdi ben seslendiren grupta değilim ama bir dinleyici olarak çok melodik, çok hoş, söylemesinin çok keyifli olduğunu düşündüğüm bir eser.
Hı hı.
Zannediyorum yeni kurulan bir topluluğa da hani böyle bir eserle başlatmak onları motive edici olmuştur.
Evet, çok çok motive edici olmuştu gerçekten.
Peki bizdeki şeyi nasıl?
Aynı şekilde motive edici. Çünkü şöyle bir güzelliği var bu eserin. Adından da anlaşılacağı üzere farklı caz stillerinde bir missa. 5 bölümlük bir missa. Küçük çünkü 13-14 dakika civarında piyano eşliğiyle olan bir eser. <clears throat> Caz stillerinin, farklı caz stillerini görüyoruz içinde. Ve gerçekten çok melodik. Hem karşı tarafa çok güzel geçen hem söyleyenin çok zevk aldığı, zaman zaman çok hareketli bölümlerin olduğu, zaman zaman çok melankolik bir atmosfere götüren, benim de çok sevdiğim New Orleans'lı bir koro için sipariş edilmiş, Bob Chilcott tarafından bestelenmiş. Önce kadın sesi için bestelenmiş, daha sonra karma koroya çevrilmiş. Karma koro versiyonu da var ama ben hep kadın korosu versiyonunu çok daha fazla sevdim.
Evet, karma koro, hatta caz trio eşliği veya piyano eşlik veya piyano eşliksiz akapella.
Tabii tabii. Tabii.
Bu da Chilcott'un şeyi, yani direkt bestecisinin arzu ettiğiniz şekilde galiba böyle bir tavrı var.
Evet, bir sürü versiyonları var. Bir sürü. Evet.
Arzu ettiğiniz şekilde seslendirebilirsin gibi bir tavrı var.
Evet. Aynen öyle. Bu bestecilerden tabii bir tanesi de Eric Whitacre. O da konserimizde Sleep eseriyle olacak. Eric Whitacre da o şuradan geldi aklıma. Aynı bir eserin hem yaylı dörtlüsü versiyonu, hem eşlikli koro versiyonu, hem solo piyano versiyonu, bir sürü eserinin farklı farklı formatlarda yeniden üreten bir besteci. Oradan bunu da atlamamış olalım.
Yani baroktan başlayıp günümüze geliyoruz.
Günümüze kadar.
Güzel bir tarih, bir kronoloji takip ediyoruz.
Hı hı.
Hakikaten iyi bir enerjisi olacak konserin diye düşünüyorum.
Evet.
5 Mart'a kadar da karşılıklı bu eserler iyice lezzetli hale gelecek eminim provalarda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve izleyicilerin çok keyifle ayrılacakları o salondan bir konser olacağına inanıyorum.
Ben de öyle heyecanla bekliyorum.
Umuyorum ki evet, dolu bir salonda yine. Son zamanlarda bunu da biraz şey yapayım.
Hı hı.
Yani Türkiye'de galiba sanata, müziğe bir özlem oldu son birkaç yılda.
Kesinlikle bu.
Dolayısıyla da konserlerimizde ciddi bir ilginin olduğunu fark ediyorum. Diliyorum ki ve bekliyorum, tahmin ediyorum ki bu konser de öyle olacak.
Hı hı.
Dolu bir salon olacak.
Kesinlikle öyle. Yani pandemi sonrasında gerçekten hepimizin hem icracı olarak hem de dinleyici olarak ihtiyacımız olan şey. Çünkü gerçekten ruhumuzun beslendiği bir alan bu alan. Üstelik müzik bunun en dolayımsız hali ve gerçekten o gün 5 Mart'tı, iple çekiyorum ben. O enerjinin salona geçeceğini de çok inanıyorum. Seyircilerimizi de bekliyorum.
Evet, artık daha fazla detaya da girmeyelim. Biraz da soru işaretleri, merak duygusu kalsın izleyicide.
Tamam, tabii ki. Tabii.
Gelip bu konserde kendi o şeyi kendileri görsünler istiyorum.
Hı hı.
O yakaladığımız uyumu. Eğer ekleyeceğin başka bir şey yoksa
Başka bir şey yok. Ben harika bir vakit geçiriyorum burada. Daha 2 haftada prova sürecimiz var. Konsere kadar daha da her şeyin güzelleşeceği bir süreç olacak. Gerçekten hem yeni bir şehir Ankara bana tatil gibi geliyor. Aynı zamanda sizlerle çalışmak da gerçekten çok zevk alarak çalışıyorum her anlamda.
bizim için de gerçekten öyle. Zevkli bir çalışma dönemi geçiriyoruz. Yeni eserlerle koro müziğine yaptığın katkılar için de ben teşekkür ediyorum. Müzik, yani koro adına da teşekkür ediyorum.
Hı hı. Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar burada olduğun için teşekkür ediyorum. Diğer etkinliklerinde de başarılar, kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler.
İnşallah bundan sonraki sezonlarda da zaman zaman belli konserlerde bir araya geleceğiz.
Hı hı. Birlikte kesinlikle.
Bu bizi de mutlu edecek.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Efendim, bugün de sohbetimizin böylece sonuna gelmiş olduk. Bir başka konser öncesi yapacağımız söyleşide buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.